Genellikle suçluların oldukça aptal olduklarını düşünürüz. En nihayetinde yakalanmak için suç işlerler. Ama bu bir mantık hatası. Gerçekte suçluların çoğunun aptal olup olmadığını bilmiyoruz. Çünkü yakalanan suçlular aptal olabilir ve akıllı olanlar aslında yakalanmaz. Örneğin yakalanan seri katillere baktığımızda birçoğunun aslında yakalanmak istediğini ya da yakalanmadan önce onlarca yıl ortadan kaybolduğunu görüyoruz. Bunlar aslında yakalanan kişilerdir. Örneğin Ed Kemper. Bu şahıs polisler onu en nihayetinde yakalayamayacağı, ondan şüphelenemeyeceğini düşündüğü için teslim olan bir seri katil. Yerli polislerle arkadaştı ve oldukça zekiydi. Hatta polisler ona boyu iki metre olduğu için koca Ed diyordu. Kendini polislere teslim ettiğinde polisler ona inanmadılar. Bunun bir şaka olduğunu düşündüler. Başka bir örnek ise Harold Shipman. Kendisi iki yüz on beş kişiyi öldürdü ve öldürdüğü son kişiye vasiyette sahtecilik yaptığı için yakalandı. Bunu yapmamış olsaydı eğer her yıl uzun bir süre boyunca düzinelerce insanı öldürmeye devam ederdi.